Merhaba. Bugün sizinle biraz Canva'yı tanıyalım. Canva bize hazır şablonlar sunan bir program. Ee, bu şablonlarla kısa sürede post, Instagram ya da işte sosyal medya postu, sunumlar, videolar, hatta web sitesinin ilk ana sayfası ya da inografiler, fotoğraf kolajları, grafikler, çalışma sayfaları, birçok e, özelliğe ulaşabilmemizi sağlıyor. Birçok e, materyale ulaşabilmemizi sağlıyor Canva. Mesela bugün kartvizit yapalım kolay bir şekilde. Kartvizit tamir diyelim. Şimdi karşımıza bazı şablonlar çıkacak. Bu şablonları kullanarak düzenleme yapabiliriz. Bir tanesini beğenelim. Üzerinde değişiklik yapalım. Diyelim ki bu kartviziti beğendik. Bakayım Pro mu? Tabii bu ücretli, ücretli. Ücretsiz olanlardan ee, beğenip üzerine değişiklik yapabiliriz. Üzerine tıklıyoruz. Örnek isim yazalım. Ahmet Yılmaz diyelim mesela. Hmm, tamir demiştik ama şöyle pazarlama uzmanı yazalım. Tıklıyoruz ve telefon numarasını, bütün her şeyi değiştirebiliyoruz. Diyelim ki Ahmet Yılmaz'ın bir web sitesi yok. Buraya tıkladık. Bakın çöp kutusu çıktı. Silebiliriz. Tıkladık, çöp kutusu çıktı. Silebiliriz. Küçültelim. Diyelim ki bu logo Ahmet Yılmaz'a ait bir logo değil. Bunu böyle tutup büyütüp küçültüp ya da tamamen silebiliriz. Ve buraya yeni bir logo ekleyebiliriz. Logo yazalım. Yuvarlak logo yazalım mesela.
Ya da bileşenlerden pazarlama desek, pazarlama ile ilgili bir, evet, şu olsun. Dijital pazarlama uzmanı olduğunu düşünelim. Bakın, kartvizite bunu ekledik. Küçültelim şimdi. Yılmaz diyelim ki Yılmaz Medya. Bunu e, silmeyecektim diyelim ki. Geri aldan, bakın geri aldan geri alabiliyoruz. İstanbul yazalım. Buraya da. Bu şekilde kartvizitin önü bu sayfa, arkası da bu sayfa şeklinde bir ayarlama yapılabilir. En son nasıl kaydediyoruz? Buraya geldik. İndir dedik. P N G formatı var. P D F var. JPEG var. P D F yapalım mesela. Tüm sayfalar oluyor. İndirin dediğinizde, e, indirmiş oluyor. Bu kadar basit.